Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde metin çevirisine devam edeceğiz. Es'iletu ma kable kıraati. Esile sorular. Min, ma kable önce. El kıra okuma. Okuma öncesi sorular. Es'iletu ma kable kıraati. Maza tekulu tekulne fi sabahi. Sabah biz de kullanıyoruz sabah. Fi de da. Tekulu bu fiilin kökü ekeledir arkadaşlar. Maza soru edattır. Ne nedir anlamına gelir. Tekulu dediğimiz zaman erkeğe soruyoruz. Maza tekulu fi sabah. Sabahları ne yiyorsun? Tekulne dediğimiz zaman bayana soruyoruz. Maza tekulne fi sabah. Bu ayrıma dikkat edin. Ma ta'amuke mufaddal. Tercih ettiğin yemek nedir? Ma soru edatıdır. Ne nedir anlamına gelir. Mufaddal tercih ettiğin. Ta'am yemek. Ta'amun şurası yemek. Ke aidiyet bildirir. Erkeğe sorarken ma ta'amuke mufaddal deriz. Tercih ettiğin yemek nedir? Ma ta'amuki mufaddal dediğimiz zaman da bayana sormuş oluruz. Tercih ettiğin yemek nedir? Buna dikkat edin arkadaşlar. K erkek için, ki bayan için. Maza tuhibbu tuhibbune minel fevakihi. Maza yine soru edattır. Ne nedir? Tuhibbu fiilinin kökü habbe yuhibbudur. Tuhibbu dediğimiz zaman karşımızdakine erkeğe soruyoruz. Maza tuhibbu minel fevakihi. Meyvelerden neyi seversin? Meyvelerden sevdiğin nedir? Fakiha. Meyve demek, fevakih çoğulu meyveler demek. Maza tuhibbu tuhibbune minel meşrubat. Meşrubat arkadaşlar içecekler. İçeceklerden neyi seversin? Bu şekilde arkadaşlar. Tuhibbu erkek için, tuhibbune bayan için. Minden dan, meşrubat içecekler. İkra nasel ati dune tevakkufin summe ecibani lesileti. İkra oku, nas metin. El ati aşağıdaki. Dune sızın. Tevakkufin durmak. Fiilin kökü vakafe. Sümme sonra ecib an cevapla. El esile sorular. Aşağıdaki metni durmaksızın oku. Sonra soruları cevapla. Ene firasun. Ben firas. Ene ben demek Arapçada. Ene min Lübnan. Ben Lübnanlıyım. Aişu ma üssati fi medineti Beyrut. Beyrut Lübnan'ın başkenti. Lübnan Arap ülkelerinden birisidir arkadaşlar. Aişu fiili burada muzari fiil çekimi yapılmış. Geniş zaman Aişu yaşıyorum. Fiilin kökü aşe yaşamak. Ma'a birlikte. Usra aile. Usratun aile. Ye aidiyet bildirir. Ailem. Fi de da içinde. Bulunma hali. Aişu ma üssati fi medineti Beyrut. Ailemle birlikte Beyrut şehrinde yaşıyorum. Medine şehir demek arkadaşlar. Tetekevvenu üssati min hamseti eşhasin hum ene ve ebi ve ummi ve uhti ve ahi el matbahu lübnaniyyu ganiyyun ve lezizun. Ailem İlk önce Türkçe çevirisini yaptıktan sonra arkadaşlar tek tek kelimelerin Türkçesini söyleyeceğim. Ailem beş kişiden oluşuyor. Onlar ben, babam, annem, kız kardeşim ve erkek kardeşim. Lübnan mutfağı zengin ve lezzetlidir. Tetekevvenu minle kullanılır. Tekevvene min, oluşmak. Usratun aile, ye aidiyet bildirir. Hamse beş, eşhas. Bunu biz de kullanıyoruz. Şahıs, şahs, eşhas. Şahs dediğimiz zaman bir kişi, eşhas dediğimiz zaman birden fazla kişi. Şahs kişi, eşhas kişiler. Hum onlar, ben, ene ben, ebi babam, eb baba, ye aidiyet bildirir babam. Um anne, ummi annem. Uhtun kız kardeş, uhti kız kardeşim. Ehun, ehun erkek kardeş, ehi erkek kardeşim. Burada dikkat ederseniz hep y harfi, yani aidiyet bildiren y harfimiz var. Matbah, mutfak. Lübnani, Lübnan. Ganiyun, zengin. Ve lezizun, leziz. Bunu biz de kullanıyoruz. Netenavelu selase vecebatin kulle yevm. Her öğün, her, her gün üç öğün yemek yeriz. Fiilin kökü tenavele. Yemek yemek, kahvaltı yapmak için genellikle kullanılır bu fiil. Tenavele. Netenavelu dediği zaman muzari fiil çekim olmuş geniş zaman. Ne biz yani. Biz yeriz. Netenavelu selase vecebatin kulle yevm. Her gün, kulle her, yevm gün, vecebat, vecbetun öğün, vecebat öğünler. Selase üç rakamı. Üç demek yani. Her biz her gün üç öğün yeriz. Yani üç öğün yemek yeriz demek, demek bu buradaki cümle. Vecebatül futuri sabah kahvaltısı. Vecebatül futuri sabah öğünü. Futur kahvaltı, sabah kahvaltısı. Vecbe öğün. Bakın burada vecbe öğün, çoğulu vecebat. Burada yazılmış. Vecbetül gıdai öğlen yemeği. Vecbetül aşai akşam yemeği. Aşa akşam. Netenavelu vecbetel futuri fi sabahi fi sa'a sabi'ati kablel zehebina ila medresetina ve kablel huruci ebi min beyti ila amelihi fi müsteşfa. Sabah kahvaltısını sabah kahvaltısını o, biz okula gitmeden ve babam hastanedeki işine işine çıkmadan önce çıkmadan önce sabah saat yedide yaparız.
Vecbetül futur sabah kahvaltısı. Öğün, vecbe öğün, sabah kahvaltısı, futur sabah kahvaltısı. Nete, netenavelu yaparız. Burada geçmişti arkadaşlar. Sabah, sabah biz de kullanıyoruz. Fi, de, da içinde, saat, saat. Biz de kullanıyoruz. Saat demek. Sabi'a yedi. Kable önce, zehebe gitmek. Zehebe gitmek. İla e a. Medrese okul. Medresetina okulumuza. Na aidiyet bildir burada. Kable önce. Huruç çıkmak. Fiilin kökü harece. Eb baba. Ye burada yine aidiyet bildir babam. Min den dan. Beyt ev. İla e a. Amel iş. Ameli hi dediği zaman hi babaya gider. Baba erkek olduğu için hi demişizdir. Anne olsaydı ameli ha olurdu. Fi de da içinde. Müsteşfa hastane. Bu şekilde arkadaşlar. Ve netenavelu vecebatel gıdai ba'de zuhri fi saati saniyeti ve nısfi. Takriben. Ba'de avdetina minel medreseti ve ba'de rucu'i ebi minel amelihi. Netenavelu vecebatel gıdai. Öğlen yemeğini öğleden sonra öğleden sonra babam iş, babam şöyle de yapabiliriz. Netenavelu vecebatel gıdai ba'de zuhri fi saati saniyeti ve nisfi takriben. Ba'de avdetina minel medresetina ve ba'de rucu'i ebi min amelihi. Öğlen yemeğini okuldan, biz okuldan döndükten sonra ve babam da işinden eve döndükten sonra yaklaşık olarak saat, öğleden sonra yaklaşık olarak saat iki buçukta yaparız. Yeriz. Bu şekilde de olur. Burada arkadaşlar ba'de sonra. Vecebetel gıda öğlen yemeği. Saat, saat biz de kullanırız. Zuhur öğlen. Saniye iki, nısf yarım. Saniye ve nısf saat iki buçuk. Yani yarım. Nısf dediğimiz zaman yarım aklımıza gelsin arkadaşlar. Takriben yaklaşık olarak. Avde dönmek. Avdetina biz döneriz. Medrese okul. Bade sonra rucu rece'e. Fiilin kökü rece'e dönmek bu da. Avde'de dönmek, rece'de dönmek. Arapçada eş anlamlı kelimeler oldukça fazladır. Amel iş. Min den dan. Ve netenavelu vecebatil aşa'i ba'de salatil mağrib fi sa'a samide takriben. Akşam yemeğini akşam yemeğini yaklaşık olarak yaklaşık olarak saat sekizde akşam namazından sonra yaparız.
Salatül mağrib akşam namazı. Salatül mağrib akşam namazı. Salat namaz. Mağrib akşam. Yani bu bir tanımdır. Salatül mağrib. Akşam namazı. Salatül mağrib akşam namazı. Salatül işa demeyin arkadaşlar. Çünkü salatül işa dediğin zaman yatsı namazı olur. Aklınızda olsun. Saat dedik zaten saat. Samine sekiz. Takriben yaklaşık olarak. Ve netenavelu vecebatil aşai ba'de salatil mağribi fi sa'a samine takriben. Akşam yemeğini akşam yemeğini akşam namazından sonra yaklaşık olarak saat sekizde yeriz. Bu şekilde çevirebiliriz. Tucehizu ummi vecebatil ta'ami kulle yevmin ve tusaiduha uhti fi tahdiril maideti ta'ami. Annem her gün yemekleri hazırlar. Kız kardeşim de ona sofrayı kurmasında, hazırlamasında yardımcı olur. Tucehizu hazırlamak. Ummi annem. Vecebati taami yemek öğünlerini, yemekleri. Kulle her. Yevm gün, her gün. Saade, bu fiilin kökü saade yardım etmek. Uhti kız kardeşim. Fi tahdiri, tahdir hadere yine hazırlamak anlamına gelir. Maide sofra. Taam yemek. Yani maide taam yemek sofrası. Maide taam yemek sofrası. Maide sofra, taam yemek. Uhti teda'u ala el maideti tabakan ve mil'akaten ve şevketen ve sikkinen likulli ferdin min aile. Kız kardeşim ailenin her üyesi için sofraya tabak, kaşık, çatal ve bıçak koyar. Teda'u veda'a. Fiilin kökü veda'a. Koymak. Burada muzari fiil geniş zaman çekimi kız kardeşe göre yapılmış. Bayan olduğu için teda'u denilmiş. Ala üzerine. Burada bakın ala maide sofranın üzerine. Sofraya. Maide sofra. Tabak biz de kullanıyoruz tabak. Mil'aka kaşık. Şevke, şevketun çatal. Sikkin bıçak. Kulli her. Fert biz de kullanıyoruz her ferdi için. Aile aile. Bu şekilde arkadaşlar.
Vecebatul futuri hafifetun adeten. Fi vecebatil futuri nekulu zeytun vel cubun vel leben vel murabba vel beyd makli ahyanen ve beyd masluk ahyanen uhra ve neşrebu eşşaye ma'a ta'ami futuri. Vecebatul futuri hafifetun adeten. Sabah kahvaltısı genellikle hafiftir. Fi vecebatil futuri nekulu zeytun. Sabah kahvaltısında zeytin, peynir, süt, murabba, reçel ve beyd makli, omlet, beyd makli, omlet yeriz. Vecebatul futuri hafifetun adeten. Fi vecebatil futuri nekulu zeytune vel cubne vel lebene vel murabba vel beyd makli ahyanen. Sabah kahvaltısı genellikle hafiftir. Sabah kahvaltısında zeytin, bazen, şurayı bununla bağlayacağız. Bazen zeytin, peynir, süt, reçel, omlet yeriz. Vel beydil masluk ahyanen uhra. Bazen de haşlanmış yumurta yeriz. Ve neşrebu şaye ma'a ta'ami futuri. Ve sabah kahvaltısında çay içeriz. Hafifetun biz de kullanıyoruz arkadaşlar, hafif. Adeten genellikle. Zeytun, zeytin, cübün, peynir, leben, süt anlamında kullanmış burada. Bu yoğurt anlamına da gelir. Normalde arkadaşlar leben dedikleri e, Arap mutfağında sabah kahvaltısında yenilen sütten yapılmış yoğurda benzer bir yiyecek türüdür. Normalde Arapçada süt haliptir. Aklınızda olsun. Leben yoğurttur. Murabba reçel. Ondan sonra beyd makli. Beyd makli dediğimiz zaman arkadaşlar omlet. Ahyanen bazen. Beyd masluk dediğimiz zaman arkadaşlar haşlanmış yumurta. Ahyanen uhra, uhra bazen de. Bazı zaman, bazen de diye çeviririz. Neşrebu içeriz. Şeribe. Fiilin kökü şeribe. Neşrebu biz içeriz. Muzari fiil çekimi yapılmış. Geniş zaman. Şay, çay, ma'a birlikte ta'amül futuri sabah e, kahvaltısında. Ta'am yemek. Sabah yemeği demeyiz biz. Sabah kahvaltısı deriz. Ve fi vecebatil gıdai netenavelu tabkhal tabkhal ummi ve hiye vecebatun desimetun adeten.
Öğlen yemeğinde annemin yemeklerini yeriz. Ve hiye vecebatun desimetun adeten. Genellikle yağlı öğünlerdir. Desime yağlı, adeten genellikle. Femerreten nakulul eruz ma'a hisa'il ades ev hisa'il fıtır. Ve merreten nakulu decace ma'al salata. Ve ba'del gıdai neşrubu şai adeten. Ve ahyanen nakulu fevakihe misle bittih vel burtukal ve tuffah. Öğlen yemeklerinde annemin yemeklerini yeriz. Onlar genellikle yağlıdır. Femerreten bazen de bazen de merre bazen eruz dediği pilav, pilav pilavla birlikte hisa ades mercimek çorbası ya da hisa fıtır mantar çorbası yeriz. Ve merreten bazen de nekulu decace ma'a salata. Bazen de tavukla birlikte salata yeriz. Ve ba'del gıdai öğle yemeğinden sonra neşrebu şaya adeten. Genellikle öğlen yemeğinden sonra genellikle çay içeriz. Ve ahyanen nekulu fevakihe. Bazen de meyveler, meyveler yeriz, meyve yeriz. Örneğin karpuz, portakal ve elma gibi. Ve fi vecebatil aşai nekulu misle ta'amil futuri. Akşam yemeğinde sabah kahvaltısı gibi yeriz. Fehuve ta'amun hafifun ala ma'ideti. Ve o mide için hafif bir yemektir. Haza nizamul gızaiyyu mufidun lil sıhhatina. Bu yemek sistemi, yeme sistemi, gıza, gıda, beslenme, bu beslenme düzeni, bu beslenme düzeni, e, bu beslenme düzeni sağlığımız için faydalıdır. Ve huve nizamun cemilun. Ve o güzel bir sistemdir. Yeştemiyu efradul aile aileti fil evkatil taami. Aile üyeleri yemek vakitlerinde toplanır. Feyetekellemune ve yetehaverune ve yetenakaşune fi ba'dil mesail aileti. Bazı aile konularını konuşur, tartışır ve fikir alışverişinde bulunurlar. Burada arkadaşlar fevakihe demiştik daha önce. Fakihe, fakihatun meyve, fevakih meyveler. Bıttih, karpuz, burtukal, portak, portakal, tuffah, elma. Decac, tavuk. Salata biz de kullanıyoruz salata. Merreten bazen.
Hisa fıtır, hisa çorba demek arkadaşlar. Fıtır mantar, mantar çorbası. Hisa burada hisal ades, hisa çorba demek, ades mercimek demek. Mercimek çorbası. El aruz pilav, pirinç yani. Adeten genellikle, desimeten yağlı, vecebet öğün, şay, çay demiştik bunu arkadaşlar. Burada yetekellemune tekelleme. Fiilin kendisi tekelleme, konuşmak. Yetehaverune fiilin kendisi arkadaşlar tehavere, tehavere. Aklınızda olsun.